Sevgili diziseven izleyicilerimiz, hoş geldiniz. Fox TV ekranlarında yeni sezon dizileri arasında yerini alan çocukluk dizisi oyuncuları ve karakterlerini sizler için araştırdık. Yayınlanan ilk bölümüyle adından söz ettiren çocukluk dizisi Med Yapım ve MF Yapım imzası taşıyor. Çocukluk dizisi konusu. Videomuza geçmeden önce bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Çocukluk dizisinde geçmişte yaşadığı tüm hayatını bir kenara bırakan Mahir karakterini canlandıran Erdal Beşikçioğlu, Ali Kaan isminde bir çocuk evi açmıştır. Açtığı çocuk evinde memur olarak çalışan Ayşegül rolü ile Burcu Özberk vardır. Mahir buraya gelen ve burada kalan kimsesiz çocukların doğru aileyi bulması amacı ile elinden geleni yapıyordu. Ali Kaan çocuk evinde aynı odada kalan çocuk oyuncular ise Mavi karakteri ile Beren Gökyıldız, Mozi karakteri ile Kübra Süzgün, Bambi karakteri ile Nilay Yeral ve Zeynep karakteri ile Derinsu Akkuş'tur. Bu çocuklar ailelerini bulma yolunda birlikte paylaştıkları acılar, öz ailelerine duydukları özlemler ve hayal kırıklıkları onları ayrılmaz kız kardeşler haline getirmiştir. Çocukluk dizisi oyuncu kadrosu. Çocukluk dizisi Mahir karakterini canlandıran oyuncunun gerçek adı Erdal Beşikçioğlu'dur. Başkent Ankara'da 5 Ocak 1970 yılında dünyaya gelmiştir. Babası Ordu Ünyeli'dir. Hacettepe Üniversitesi Devlet Konservatuarı mezunudur. Behzat Ç. Dizisi ve filminde canlandırdığı Cinayet Büro Amiri karakteri ile hemen herkesin hafızalarında yer etmiştir. Çocukluk dizisinde Ali Kaan Çocuk Evi'nin sahibidir.
Çocukluk dizisi Ayşegül karakterini canlandıran oyuncunun gerçek adı Burcu Özberk'tir. 12 Aralık 1989 Eskişehir doğumludur. Tiyatro eğitimlerini Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuarı'ndan almıştır. Yay burcu olan oyuncu 1.62 boyunda ve 53 kilo ağırlığındadır. Üniversite yıllarında Muhteşem Yüzyıl isimli dizi ile kariyer hayatına başlamıştır. Güneşin Kızları dizisinde Nazlı karakterine hayat veren Burcu Özberk, Şahane Damat ve Badem Şekeri isimli dizilerde rol almıştır. Çocukluk dizisi Mavi rolünü canlandıran çocuk oyuncu Beren Gökyıldız 29 Eylül 2009 yılında Ankara'da doğmuştur. Kızım dizisinde canlandırdığı Öykü karakteriyle tanınan küçük oyuncunun birçok dizide ve filmde çocuk oyuncu olarak rol almıştır. Çocukluk dizisi çocuk oyuncu Mozi kimdir? Çocukluk dizisi Mozi karakterini canlandıran çocuk oyuncunun gerçek adı Kübra Süzgün'dür. 26 Haziran 2009 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. İlk dizi deneyimi olan Aslı rolü ile Kimsesizler dizisinde oynadı. 2015 yılında Arka Sokaklar dizisinde rol aldı. Kadın dizisinde Nisan rolünü canlandıran küçük oyuncu Cingöz Recai ve Resimdeki Sevgili isimli filmlerde de rol almıştır. Çocukluk dizisi çocuk oyuncu Bambi kimdir? Çocukluk dizisi Bambi karakterini canlandıran çocuk oyuncunun gerçek adı Nilay Yeral'dır. 2003 yılında İstanbul'da doğmuştur. Yusuf Güney, Gün Ajans oyuncusudur. Turkcell reklamlarında rol almıştır. Çocukluk dizisinde Bambi çocuk evinde kalan kızlardan birisidir.
Çocukluk dizisi Zeynep karakterini canlandıran çocuk oyuncunun gerçek adı Derin Su Akkuş'tur. 2013 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Derin Su Akkuş 7 yaşında ilkokul 2. sınıfa gitmektedir. Çocukluk dizisi Öğretmen Betül kimdir? Dizide Betül rolünü canlandıran Damla Cercisoğlu aslen Diyarbakırlıdır. 2003 yılında Gülüm dizisinde rol alan oyuncu 2006 yılında Hacer karakteriyle Kızlar Yurdu isimli projede yer almıştır. Son olarak 2019 yılında Mucize Doktor dizisinde rol alan Damla Cercisoğlu Kimsesizler dizisi Betül öğretmen rolünü oynamaktadır. Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.